Merhaba arkadaşlar. 10 organ kelimesi öğreneceğimiz videomuza başlayabiliriz. Gözü aynı annesinin gözü. Aynı. Ayn. Göz. Ayn. Ayn. Fehmi abinin ağzı mı kanadı? Fehmi. Fem. Ağız. Fem. Fem. En fazla burnun akar. Korkma. En fazla. Enf. Burun. Enf. Enf. Reis bu işin başı olmalı. Reis. Ra's. Baş. Ra's. Ra's. Cesedin yanına gelen polis vücut üzerinde inceleme yaptı. Ceset. Cesed. Vücut. Cesed. Cesed. O adamın bir kolu ziraatte. Ziraat. Zira'. Kol. Zira'. Zira'. Bacaklarını perdenin arkasına sakladı. Sakladı. Sâk. Bacak. Sâk. Sâk. Ayak resmini kademe kademe çizmelisin. Kademe. Kadem. Ayak. Kadem. Kadem. Su saçlarından şar şar aktı. Şar şar. Şar. Saç. Şar. Şar.
Lisan öğrenmek dilini kuvvetlendirir. Lisan, lisan, dil, lisan, lisan. Şimdi arkadaşlar öğrenmiş olduğumuz kelimeleri bir arada görerek hatırlamaya çalışalım. Ve 3 aşamalı hikayemize geldik. İlk aşamamızda arkadaşlar hikayemizi okuyoruz. İkinci aşamamızda hikayemize öğrenmiş olduğumuz yeni kelimeleri yerleştiriyoruz. Ve nihayetinde bu kelimeleri kaldırıp onların yerine ipucu resimlerimizi koyuyoruz. Ve bu ipucu resimlerine bakarak kelimelerimizi hatırlamaya çalışıyoruz.